Herkese merhaba. Seher dosyayı görecek. Bu bölümde Yaman dedektifi de bulacak. Ziya Seher'e şüphelendirici sözler söyleyecek ve dosyadan bahsedecek. Yaman dedektifi bulmaya gitti ve gerçekleri öğrenecek ama öncesinde Zuhal'e hesap soracak. Yaman, Zuhal ve İkbal'i aynı anda konaktan atsın diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nedim ilk defa bir işe yaradı ve dedektifin yerini buldu. Yaman dedektifi bulmaya giderken Seher Yaman'a ne yapmaya çalışıyorsun? Yusuf'u benden almak mı istiyorsun diye hesap soracak. Yaman sessiz kalacak, cevap vermeden gidecek. Tartışma seslerini duyan Ziya Seher'in yanına gelecek. Ziya Seher'e neden üzgün olduğunu biliyorum diyerek dosyadan bahsedecek. Seher'e üzülmemesini ve Yaman'ın gerçekleri yakında göreceğini söyleyecek. Yaman dedektifi bulmaya giderken Seher çekmeceyi karıştırıp iftira dosyasını bulacak. Bu saatten sonra Yaman gerçekleri öğrense de Seher Yaman'ı asla affetmeyecek. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bize yazmayı unutmayın.